Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Facebook'ta çöp kutusu nerede bulunur sorusuna bu videomuzda yanıt vermeye çalışacağız. Siz değerli takipçilerimizle birlikte. Facebook'un sağ üst kısımdaki 3 çizgili butonuna dokunuyorsunuz. Buraya dokunduktan sonra ardından adınıza dokunun. Burada adınızı göreceksiniz. Profil resminizin altındaki 300 yani buradaki noktalı simgeye ve sonra hareketler dökümüne dokunun. Hareketler dökümünü aslında açmanız gerekiyor. Hareketler dökümünüzün üstünde çöp kutusu bulunmaktadır. Çöp kutusuna tıkladığınızda Facebook'tan çöp kutusuna yollamış olduğunuz tüm içeriklere, tüm dosyalara, tüm fotoğraflara hepsine bakabilirsiniz. Dediğimiz gibi yani siz de Facebook'ta çöp kutusunun nerede olduğunu merak ediyorsanız ekrandaki adımları takip edip çöp kutusuna direkt olarak erişim sağlayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.